Merhaba arkadaşlar, Hologame ekranlarına hoş geldiniz ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu seferki modda keskin nişancı modu oynuyoruz. Keskin nişancı modunda inşallah yeneriz yani. Takımımızda bir Azerbaycan bayraklı birisi var ve bir de hiç tanımadığım bayraklar var iki tane ama bilmiyorum yani neyin ne olduğunu şu an. Güzel bir yer. Güzel bir yer. Ben şuraya girmeyi istiyorum ya. Ha, birisi beni takip ediyor. İyi. Etsin, zararı yok. Biz de şöyle gidelim. Oradan bir silah milah çıkar. Ivır zıvır. Bu arkaya inen oldu mu lan? Yok. Ha, bu ileri inen oldu. İleri inen oldu. Onu bir uçurur. Hemen şunu kaldır. Tamam. S K S. Al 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 al. Ne varsa al. Kar doksan sekiz yok lan. Aha. Mosin Nagant diyor. Hemen Mosin Nagant'ı aldım diye. İyidir yani bu silah. Ama dürbünsüz bir şey yaramaz. Bize bir dürbün. Oğlum her yerde S K S var ki ya. Oğlum silah bırakma. Ay. Şurada dürbün mü lan o? Allah'a. Allah'ım ya. Dürbün değilmiş. Buraya çıkılıyor mu? Yok. E nasıl çıkacağım ben buraya? Oğlum dürbün var, çıkamıyorum. Ananı avradını. Oğlum M K bulmuş adam ya. Tamam, biz de öbür tarafa doğru gidelim. Alan zaten öbür tarafta. Dürbünün alamıyoruz. Çıkamıyoruz ki oraya. Çıkılmıyor. Orada şeyde rün e, modunda çıkılıyordu oralara. Buz yani buzdan duvar yapıp da çıkıyordum da bununla çıkamıyor. Belki de çıkılıyordur da ben çıkamıyorum yani. Hiçbir doğru düzgün silah da bul şey bulduk da dürbün yok. Keşke dürbün de çıksaydı bir tane. Hiç dürbün yok ya. Dürbünsüz bir de M K alsam var ya, tamam. Direkt şeyi bırakırım. Neydi ismi ya? Şu şeyi alacağım ben. Dürbün.
Aha dürbün. İki tane ver. Güzel. Çanta iyidir. Bir dürbün ne olur lan. Şey dürbün diyorum. Ee, M K M K. Bana bir M K. İstemiyorum bunu. Ben büyük evlere gireyim de. Büyük evlerden şey çıkar. M K gibi bir şey. Aha sekiz x mi? El, vallahi ver. Ver. Hele bir de şey çıksa şimdi M K. La oğlum bu niye bu kadar şey çıktı be? Allah. Ben M K istiyorum durmadan bu Motion'dan Nugget'ın ne haltsa işte bundan veriyor. Yok. Durmadan şey çıktı yani. Şu ileri doğru gidelim. Bu alanı kesin karşıya verecek bu. Biz çıkalım da çabuk yine. Sen hiç kimse de vuramadık. Maç ne biçim oldu ya. Şu M K'yı niye istiyorum? Otomatik çünkü. Ona lan adam mı o? Tüh, ananı avradım, adam vuramadı. Oğlum o kill benim bak. Oğlum iki tane de aynı tüfek almış ya. Bot. Bota bak. Ya sis sis bombalarını bırak ya. Mermi. Full mermi alacağım. M K istiyorum, bu gidiyor. Ne veriyor ya bana? Dürbün de istemiyor. Bu bot girmiş buralara ama yine biz girelim yani. Ne var ne yok bakalım da. Alanı karşıya verecek. Hiç beklemesek daha iyi. Köprüyü tutacaklar bunlara. Ha, L. Vallahi L. altı x olmaz.
Oğlum o kıyıya giden adı ölürük ki biz de. E, ne yapacağız? Ama alan içinde ya, ölmeyiz ya. Biz gidelim ya en iyisi. Atla vallahi suya. Öf, buradan atlanırsa ölür müyüz? Allah, öldüm. Hayır. Ha, ölmedi. Şundan ne olur ne olmaz. Bir tane içelim de biz. Yine de. Aynen. Yüzme şeyi de vardı bir de zaten. Ben de değil mi? Görevi var. Yüzme görevi var. Ivır zıvır görevi. Ya bir sürü görev var. O üstün başarı görevini de alacağız yani, şey rütbesini. Ha, dört numara öldü. dört numaranın olduğu yerde adam var. Şu şeye kadar gitmemiz lazım, evlere kadar. Yoksa bizi vururlar bu suda. Bizim üç numara da durmadan ateş ediyor ki sıkıntı. Duyarlarsa bittik. Aman oğlum. <laughs> Bizim adam da atladı aşağı benim. Dur şöyle suyun altından üstünden gidelim biraz da ölmeyelim. Çok uzun ya yol var ya. Su adamı uğraştırıyor. Bayağı bir uzak ya. Kıyılarda adam yok. Herhalde yüzerek geçeriz ya. Hiç kimse görmeden böyle. Bir kıyıya ulaşsaydık. Evlere kadar ulaştık. Güzel. Daha çok adam var ha. Bayağı bir mermi topladık da M K çıkmadı bir türlü. M K dediğim çıkmaz ki. İmkan yok, çıkmaz ya. Ya oğlum. Gerçekten bu durmadan naga, nagat veriyor ya. Nugget'tır ne, ne halsa. Q B Z diyor. Yok. M yirmi dört. Tabii ki M yirmi dört. Şarjörlü çünkü.
üç x at. Ya da dursun da dört x at. Şu yakın mesafeden iş görür. Hiç M K çıkmadı, görüyor musun? Bak o kadar yani şey yaptık. Ha, mini, mini daha iyi. Yok. İmkan yok, çıkmadı ya. Alanda bayağı yakınmış. İyi. Zararı yok. Oraya da gideriz ya. De. Üst başından gitmemiz lazım ama bizim. Kesinlikle yüksekte olmamız lazım. Adamlar aşağıdan patır putur bizi vururlar ha. Aşağıdayken ya. Şöyle. Bu direkt alana girme. Direkt alanın arkasından gidilir. Zaten bak adamlar nerede bak. Hiçbir zaman alana direkt girilmez. Arkasından dolaşılır alanın. Aa, birisinde M yirmi dört var. Bende de var. Eyvah. Çok açık. Çok açık alan. Patlamasak var. Tamam, güzel. De. D'si hepsi aşağıda adamların. Aha, adamı gördüm. La adamı vuramadım ya la.
Anan avradın. Lan aklım gitti. Ne avradını ya. Dur bu kiti al, çakma. Lan dur aşağı mouse kayma. Tam o gitti ya. Le, le, le. Adamı bir vurmuşum ki. <laughs> M V P on numara. Süper bir şeydi ya. Güzel. on dört dakikamız olmuş. O zaman videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki modumuz tabii ki savaş modu olacak. Savaş modunda da iki tane atabiliriz. Yani süreye, dakikaya göre ama gerçekten de iki maç atarız yani bunda. Güzel. Evet. Bir dahaki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.